Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur oynuyoruz. Ben şeyden demiştim. Önceki videolarımı izlediyseniz ben Minecraft P ustasından oynuyorum. Ama ben hemen parkur yazıyorum. Parkur. Hemen parkur yazdım. Bakalım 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 ne indirsem ne indirsem. Şu güzele benziyor. Aa, ben eskiden yüklemişim. Zaten sevmezsem zor çıkarsa hiç yapamazsam değiştiririm. Yani zeka var, mantık var. Dünya içi aktarıldı. Aktarılma başarılı. Ben okuma yazmayı unuttum. Dünya içi aktarılma. Ya bana bir şey sormayın ya. Benim Türkçem gitti. Okuma yazmayı unuttum. Minecraft. Bakalım hemen. Burada neler var ya? Konuş. Hello players. Hello, yani merhaba oyuncular. Welcome to Bars Parkour Rank. I'm happy you will love tears good. Bir şey anlamadım. Bir tane elmam var sadece. Sadece bir tane elmam var. Başka ne yapıyorum hiç bilmiyorum. Ne diyor? Mod. Bu ne? Bir şey anlamadım. Start. Start. Normal mod. Şu zor modmuş. Bu normal mod. Ben normal moda gireceğim. Sonra zor moda gireriz. Yani bunu geçebilirsem. Please wait. Done. Done ne demek? Skip. Bir şey. Buton bulmaca. Buton. Nerede olabilir? Şu yanlara bakacağım ben de. Ne için?
Suyun altında yok. Hemen bakalım şuralara. Burada çok bir şey yok. Galiba. Buradaymış ya, ben kör müyüm? Ne bir yer açıldı. Nere açıldı acaba? Açılan yeri bulmak. Saçma. Yoksa açılmadı mı? Bakayım. Galiba 4 tane buton bulacağız. 4 tane bulacaksak ilki çok kolaydı. Aynen 4 tane. 2. Şimdi üçüncüyü de bulmam gerek. 3. Son bir tane kaldı. <clears throat> Çok son bir tane kaldı. Aa, ses çok fazlaymış. Son bir tane kaldı. Bakalım. Öbürü nerede ya? Çok zor. Galiba bence ağaçların üstüne koymuşlardır. Bir etrafa bakayım da ağaçların üstüne sonra bakarım. Ben bir şey yok. Ben bir ağaçların üzerine bakacağım. Bir şey kıramıyoruz değil mi? Aynen. Macera modundayız. Aa, ben konuşmuyorum. Videoda olduğumu unutmuş. Bir şey düşünüyordum da. Neyse. Buton yok. Buton, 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 buton. Bir tane buton, buton.
Ağaçların üstüne de çıktım. Hiçbir yerde yok. Şunun üstünde. Buranın üstünde, şunun üstünde. Ya da şurada var mı? Bir yerlerde vardır ama nerede? Nerede olabilir ki? Şuraya da bakalım. Her yere baktık. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde, hiçbir yerde, hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde. Orada yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Bir yerde olsun artık bıktırdın. Lütfen bir yerde bulalım. Hadi lütfen bir yerde bulayım. Hadi lütfen bulayım da bitsin. Yok herhalde buton falan hiçbir yerde yok ki. Hadi bulayım bir yerde. Ne olur olamaz. Bir yerde olsun, olmazsa üzülürüm. Hadi lütfen olsun. Hadi lütfen olsun, olsun. Olsun, olsun. Olsun. Hadi lütfen. Buyurun ben. Bir bakayım. Öyle. Son butonu nereye sakladınız? Hı? Neyse biz başka bir parkura gidelim. Zaten bu parkur bile değil. Durun ben bunu koyuyorum. Nasıl olmuş bu?
Reklamına da başlayacağım.
An amazing tomahawk dunk right there.
Arkadaşlar hiçbir şey dokunmadım. Harita böyle. Hiçbir şey dokunmadım. Yani ben girdim, şöyle başladım. Ne diyor böyle? PvP parkur hayır. Galiba bu. Ne diyor? Easy. Easy. Lobiye geri dönmek istemiyorum. Kolay biraz fazla mı abartmışlar, bana mı öyle geldi? Kolay aşırı kolay. Bunun ismi kolay değil, aşırı kolay olması lazım. Easy. Aa doğru. Burada ben parkurda noob olduğum için olabilir böyle şeyler. Ben şunu merak ediyorum. 2 blok atlayabiliyor muyuz? Yok, atlayamıyormuşuz. Bu arada zayıflık gitti üstümden. Hayır hayır, ölme lütfen, ölme. Yarım kalp canım. Bu düştüğüm an ölürüm. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Evet. Hayır hayır, lütfen lütfen ölme. Ben parkurdan çok noobum. Aşırı kolay değil mi? Normal insanlara göre, nooblara göre zor. Öldüm ki ben. F. Lava düştüğüm an F yazacağım.
Her öldüğümde F yazacağım. Az daha ölüyordum. Ya bekle ya. Her öldüğümde F yazıyorum demiştim. Mesela ya F yazmayacağım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ya Z al Z. A, B, Z, A, B, C, D, E, F, G, A, H, R, I, M, L, N, P, Q, R, V, W, X. Ya ben hayır ya bakacağım. İki blok yok, bir blok var. Tamam, ölmem inşallah. Yarım kalp. Yarım kalp. Oh, yarım kalp. Aslında yarım kalbimin kalması lazım, biliyor musun? Aslında genelde öyle olması lazım. Yarım kalbimin olması lazım. İnşallah o checkpoint'tir. Evet. Bu arada ben konuşmayı unutmuşum. Stresten. Checkpoint almış. Videoyu unutmuşum daha.
Ne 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 ne. Hop buradan gideceğiz, hop hayır. Hop buradan gideceğiz, hop hayır. Tabii ki de buradan. Hoppala. Taş. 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 Ak. Taş. Taşa ak eklersek ne olur? Au. Hiçbir şey olmaz. Checkpoint. Checkpoint'i neden koyduklarını anladım şimdi. Tabii ki de oradan gitmeyeceğiz. Tabii ki de buradan gideceğiz. Taşa ak eklersek ne olur? Taşa ak. Bunu düşünmem lazım. Çünkü çok zor bir soru. Ya ben orada yukarıma bakmayı unuttum. Yukarıda ne var ona bakacaktım. Yukarıda bu var demek ki. <clears throat> Yukarıda bu var demek ki bu. Ya. Muhtemelen 30, 20, 40, 15, 20, 35, 40. Mama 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 mama.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Her öldüğümde F. Her öldüğümde F yazsaydım zaten ben kendimi testereyle keserdim. Hiçbir şey yok. Ne yapacağım? 39 abiler. 39 abiler. Abi böyle olmuyor ya. Bir kişi daha ekleyelim. Bir kişi daha eklersek ne olur ki? 40 olur. Olmuyor ki ya. Neyse. Çok uzun oldu. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp yeni bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Veya videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay.